Merhaba arkadaşlar. Yeni bir modelimizle karşınızdayız. Modelimiz walkera ufly S. Kutumuzu açıyoruz. Kutu içeriğinde R T F helikopterimiz, kullanım kılavuzu, hepsi birlikte geliyor. Kutumuzun içinden helikopterimiz, şarj cihazı, şarj adaptörü, pil ve dijital kumandamız çıkıyor. Bir adet de yedek kuyruk takımı, dişlileri. Bu şekilde kutumuz geliyor. Modelimizin özelliği üç aksis gyro sistemine sahip olması. Alıcısı üstündeki değişikliklerle. Tamam, bu şekilde kutumuzun içeriği bu.